Nur Risalelerinde karşımıza çıkan hoş bir örnek. Bir bahçe var, bahçeyi sulayan bir adam var. Sadece tek işi suyu kapağını açmak. Yüzlerce adam çalışıyor bahçede, günlerce çalışıyor. Adam da belki haftada bir düğmeyi açacak, sulayacak, o kadar. Açmadığı zaman hiçbir şey yapmadan sıfır enerjiyle bütün bahçeyi kurutur. Zararın hepsi de o adama yazılır. Ama diyelim birinci sene hepsi zararına yazdırdılar. İkinci sene açtı şeyi sadece. Suyu da kendi yapmamış yani. Açtı ve muhteşem bir şey çıktı ortaya. Ha, geçen sefer bütün zararı bana ödetmiştiniz. Şimdi bütün kar benim diyebilir mi? Diyemez. Çünkü dahli kadar. Yani dolayısıyla iyilikle kötülükteki bizim dahlimizde en güzel örneklerden bir tanesi bu diye düşünüyorum.
Ya o bahçıvan aynı zamanda şunu da diyemez değil mi hocam? Yani ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadan niye bana bu zararı yazıyorsunuz da diyemez değil mi?
Tabii tabii.
Ya ben hiçbir şey yapmadım dese dahi yine evet yapmadığı için bütün o mesuliyet ona yükleniyor.
Yapmadığı için zaten. Tabii ben onu diyorum zaten. Yaptıklarımızdan çok yapmadıklarımız yüzünden şey çekeceğiz. Yapmamız gerekip de yapmadığımız şeyler çünkü çok tahripkar. İnsan habbe habbe yapıyor ama kubbe kubbe <laughs> bozuyor yani bir anlamda.